Testlerim normal çıktı, şeker testlerim, ama ağız içinde devamlı bir kuruma var. Aralıksız bir su içme isteğim var diyor izleyicimiz.
Şimdi şeker testleri bakın. Şeker testleri açlık şeker testi dedik. Tokluk dedik, yükleme dedik, hemoglobin A1C dedik, vücuttaki insüline baktık dedik. Bunlara baktınız. Eğer bu kadar ayrıntılı baktıysanız da her şey normalse o zaman hocam ağız içerisindeki hem organların hem de sizin stres durumunuza bakmamız lazım. Düşünün mesela çok konuştuğumuz zaman veya heyecanlandığımız zaman, mesela bir imtihana girdiğimiz zaman ağızlar kurur.
Ağzımız kuruyabilir.
Eğer siz bu ortamlarda yaşıyorsanız ağız kurur zaten. Onda bir sıkıntı yok. Ağız kuruması da ağzı ıslatan şey bizim ağız içerisindeki salgı yapan bezlerimiz, tükürük bezlerimiz var. Bu tükürük bezleriyle ilgili bir sıkıntı varsa bunu da kulak burun boğaz doktorları çözecektir. Yani ama bu şekerin en önemli belirtilerinden biri ağız kuruluğudur ve çok idrara çıkmaktır.
Heh, onu da sormuşlar.
Çok çok idrara çıkmaktır. Niye idrara çıkar bu insanlar? Onu da söyleyeyim. Özellikle kandaki şeker süzülürken böbrekten şeker idrara geçtiği için şeker suyu çeker. Kandaki suyu çeker. O yüzden bol su içmek ister bu insanlar. Devamlı kurur ağzı. Çünkü şeker hani bilirsiniz yapışık bir maddedir ıslandığı zaman.
Tabii, tabii.
Etrafına bol su çeker. O moleküller yoğun bir şekilde idrarla atılırken kanda su azalır, ağız kurur. Siz de devamlı su içme ihtiyacı duyarsınız. Şeker o yüzden çok idrara çıkar. Özellikle geceleri idrara çıkıyorsanız bir kere idrar önemli değil. Ama gece 2-3 kere idrara çıkıyorsanız ve ağzınızda da kuruma başlamışsa şekerle ilgili bir ciddi takibe girmeniz gerekir.
O.